Herkese hayırlı geceler arkadaşlar. Gözde cismin gözü uzaklığına bağlı olarak cismin görüntüsünün tam da sarı benek üzerine düşmesini sağlayan olaya biz göz uyumu diyoruz. Göz uyumu asıcı bağlar ve kirpiksiz kasların kasılıp gevşemesine bağlı olarak göz merceğin kalınlığını ayarlaması şeklinde meydana gelen bir netlik olayıdır. Dolayısıyla burada verilen analojide, yani yapılan örneklemede mikroskopun kaba ve ince ayar vidalarıyla göz merceği özdeşleştirmeye çalışılmış. Bu işi bizim gözümüzde gerçekleştiren göz merceğidir. Tabi göz merceği de bunu asıcı bağlar ve kirpiksiz kaslar sayesinde gerçekleştirir. Bir diğer soru olan 29. soruya baktığımız zaman iskelet sistemi hiçbir zaman hormon üretmez. Diğer olayları ise gerçekleştirdiğini konunun anlatımında değerlendirmiştik. 30. soruya baktığımız zaman ödem oluşmasının birçok nedeni vardır. Bu nedenlerden bazılarını da bu soruda vermiş. Ama doku sıvısının ozmotik basıncının azalması, yani doku sıvısının kendine doğru su çekim gücünün azalması ödemi tam tersine azaltan bir durumdur. Zaten ödem demiş olduğumuz şey de dokularda sıvı birikimidir. Dokulardaki çözeltinin ozmotik basıncı ne kadar az olursa kandan o kadar az sıvı çekecek. Dolayısıyla dokularda da o kadar az sıvı birikecektir. Diğer bahsedilen şıklar ise dokularda sıvı birikimini arttırıcı yönde etkide bulunan durumlardır. Yani ödem oluşması sebebiyet veren durumlardır. Bu nedenle 30. sorunun cevabı da Adana'dır. 31'e baktığımız zaman biliyorsunuz mide proteinlerin sindiriminin başladığı bölgedir. Dolayısıyla hiçbir şekilde midede nişasta veya yağ gibi büyük organik moleküllerin sindirimi gerçekleşmez. Hatta proteinlerin dışında başka hiçbir büyük organik molekülün sindirimi midede meydana gelmez. Dolayısıyla 1 ve 2 herhangi bir şekilde sindirime uğramaksızın mideden geçip gidecektir. Sorumuzun cevabı bu nedenle Denizli'dir. 32'ye geldiğimiz zaman 32 bence bu sınavdaki en tartışmalı soru. Kan basıncını arttıran her türlü faktör glomerulus kılcallarındaki filtrasyon hızını, yani birim zamanda oluşan süzülme hızını arttırıcı yönde etkide bulunan bir faktördür. Bu nedenle bir doğrudur. Arttırıcı yönde etkide bulunur ama iki aldosteron biliyorsunuz potasyumun böbreklerden atılıp sodyum ve klorun geri emilmesini sağlayan bir hormondur. Yani aldosteron geri emilimde etkilidir. Doğrudur. Tamam, kan basıncını arttırır ama geri emilimle kan basıncını arttırır. Yoksa filtrasyon için değil. Vücut yüzeyindeki kılcal damarların böbreklerde meydana gelen bir filtrasyonla uzaktan yakından alakası yoktur. Vücut yüzeyindeki kılcal damarların daralması ısı kaybını azaltmaya yönelik olarak gerçekleştirilen bir olaydır. Herhangi bir şekilde filtrasyon hızını arttırıcı yönde hiçbir etkide bulunmaz. Bana göre bu sorunun cevabı arkadaşlar 2 ve 3'tür. Ama eleman tabii ki bu sorunun cevabına yalnız 2 demiş. Yani vücudun herhangi bir bölgesi meydana gelen bir kan damarındaki daralma, yani tutup da böbreklerde geri süzülmeyi hızlandırıcı yönde etkide bulunmaz ki. Bir daha söylüyorum, bu 3 numara üşüyen bireylerde vücut ısısını azaltmaya yönelik olarak gerçekleştirilen bir adaptasyondur. Bu soru kesinlikle yanlıştır. Sorunun cevabı 2 ve 3'tür.
33. soruya gelince 33. soru kolay bir soru değerli arkadaşlar. Yani direkt oradan grafikten çıkartılabilecek olan bir şey. Yani baktığınız zaman buraya bu Amerikan turnası adı verilen kuşun birey sayısının sürekli olarak artış gösterdiğini görüyoruz. Yani direkt oradan bir J eğrisine benzemese de hızlı bir büyüme eğrisi olduğunu arkadaşlar söyleyebiliriz. Dolayısıyla eğer rekabet bu kadar çok olsaydı bu popülasyonda bu kadar hızlı bir büyüme olmazdı. Bu nedenle sorumuzun cevabı Denizli'dir. 34'e geldiğimiz zaman bunu ben moleküler düzeyde de size çok defa anlattım, şeklini gösterdim. Ökaryot bir hücrede kromatin iplik saf DNA nükleotitten meydana gelir arkadaşlar. DNA histon proteinleriyle paketlenmeye başlayınca ona kromatin iplik diyoruz. Biraz daha paketlenmiş haline ise arkadaşlar kromozom adını veriyoruz. Dolayısıyla kromatin iplikte de kromozomda da DNA artı histon proteinleri bulunur. Ama RNA bulunmaz. Bu nedenle bu sorumuzun cevabı da 1 ve 2 oluyor. 35 numaraya gelip baktığımız zaman bu bir tam manasıyla bir yorum sorusu. Yani çiçeklenmeyi teşvik edilen yani fotoperiyoda bırakılan yani ışıkla uyarılan bir bitki ve ışıkla uyarılmayan bir bitki. Bunlar dallarıyla birbirine bağlanmış. Yapraklarda üretilen hormon bitkisel dokular aracılığıyla birinden diğerine geçiyor. Dolayısıyla uyarılmış olan bitkide de pıtırcıklar oluşuyor. Yani çiçeklenme meydana geliyor. Uyarılmamış olan bitkide de çiçeklenme meydana geliyor. Buradan çıkan sonuç şu. Yani her üç şıkkı da, her üç öncülü de buradan çok rahat çıkartabiliyoruz. Bitkilere çiçek açmayı teşvik eden hormon verilirse uygun fotoperiyoda maruz bırakılmadan da bitkilerde çiçeklenme olabilir. Evet, sağ tarafta karanlıkta bırakılan bitkide bunu çok rahat görebiliyoruz. Çiçek açmayı teşvik eden hormon üretildiği yerden başka bir yere taşınabilir. Bunu da yine aynı şekilde diğer bitkiye geçmesiyle anlıyoruz. Bitkisel hormonlar üretildiği organın dışında başka organları da etkiler. Başlangıçta bakın çiçek miçek yok. Demek ki bu çiçeklerde değil yapraklarda üretilen bir hormon. Ama bitkinin diğer bölümlerinin taşınarak o bölgelerde de etkisini göstermiş. Dolayısıyla bu sorumuzun da cevabı hepsi yani Edirne oluyor. 36 numaraya geldiğimiz zaman kapalı tohumlu bir bitkinin stomalarını, ben stomaları açmak istiyorsam eğer burada stomaların arkadaşlar birbirinden uzaklaşması lazım. Yani stomaların içerisine su girişi olacak. İçeriye giren su turgor basıncını arttıracaktır. Turgor basıncı arttığı zaman da sevgili arkadaşlar çeperler gerilecek ve birbirinden ayrılacak. Bunun için de tuz veya şeker yoğunluğunun artması lazım. Stomaların açılmasını sağlayan birden fazla mekanizma var. Bunlardan bir tanesini burada yer vermiş. Komşu epidermis hücrelerinden stoma hücrelerine potasyum geçiyor aktif taşımayla. Stoma hücrelerindeki potasyum miktarı artınca tabii ki ozmotik basıncı artacak. Hemen arkasından komşu epidermis hücrelerinden su çekecektir. Su çekince stoma hücrelerinin turgor basıncı artacak. Çeperler gerilecek ve açılacaktır. Yani sorumuzun cevabı 2 1 ve 3 şeklinde meydana gelecektir diyoruz. Sorumuzun cevabı bu nedenle Bursa'dır arkadaşlar. 37. soruya gelip baktığımız zaman arkadaşlar burada görmüş olduğunuz bir glikoliz evresidir. Glikoliz evresi ATP hem harcanır hem de üretilir. Önce harcanır sonra üretilir. 2 numara ise ara evredir. Bu matrikste meydana gelen bir olaydır. Piruvik asit 3 karbonlu, asetil koenzim ise 2 karbonludur. Dolayısıyla piruvik asitin asetil koenzim A'ya dönüşümü sırasında hem karbondioksit çıkışı olur hem de NAD indirgenir. 3 numaraya geldiğimiz zaman arkadaşlar FAD koenziminin indirgendiği, yani hidrojen alıp arkadaşlar indirgendiği tek bölge burasıdır. 3 numara Krebs döngüsüdür biliyorsunuz. Krebs döngüsünde NAD'lar ve FAD'lar indirgenir ama yükseltgenmez. Onların yükseltgenmesi son evre olan ETS'de olur. Bu nedenle C şıkkında verilen bilgi doğru bir bilgi değildir. 3 numaralı evrede NAD molekülleri indirgenir ve yükseltgenir demiş. İndirgenir ama yükseltgenmesi bir başka bahara, yani en son evre olan ETS'de gerçekleşecek olan bir olaydır. <clears throat> 38 numaralı soruya baktığınızda bitkilerin boyunca uzaması arkadaşlar uç meristemlerle olur. Yani kök ve gövde ucundaki meristemler olan bir olaydır. 2 numaralı olay değerli arkadaşlar hormonların etkisiyle parenkima doku hücrelerinin işte sekonder meristeme dönüşmesi, bu enine büyümeyi sağlayan bir olaydır. Boyunca uzamayı değil. Absisik asit hormonu ise biliyorsunuz arkadaşlar engelleyen anne baba diyordum ben hep. Etilenle beraber absisik asit büyüme ve gelişmeyi yavaşlatıcı yönde etkide bulunan bir hormondur değerli arkadaşlar. Dolayısıyla boyunca uzamayı sağlayan sadece yalnız bir olacaktır burada. Fotosentez reaksiyonları ışığa bağımlı, ışıktan bağımsız ikiye ayrılıyor. Işığa bağımlı olanlar granada, ışıktan bağımsız olanlar ise stromada meydana geliyor. Bu olaylar içerisinde oksijenin üretilmesi ve klorofil moleküllerinin yükseltgenmesi ışığa bağımlı tepkimelerdir. Granalarda meydana gelir. Ama karbondioksitin özümlenerek besin üretiminin yani glikoz sentezinin gerçekleşmesi için stromada meydana gelen bir olaydır. 39 numaralı sorumuzun cevabı da arkadaşlar yalnız 2 olacaktır. Kapalı tohumlu çok yıllık bir bitkilerde. Arkadaşlar stomalar bitkilerin genç bölgelerinde bulunur. Yani yeşil bölgelerinde, fotosentez yapan bölgelerinde vardır. Burada gaz alışverişi gerçekleşir biliyorsunuz. Gündüz buradan içeriye karbondioksit girer, oksijen çıkar. Gece ise karbondioksit çıkar, oksijen girişi gerçekleşir. Lenseller odunsu bölgelerde bulunur. Bitkinin çok yıllık yaşlı bölgelerinde. Gece gündüz buradan içeriye oksijen girer, dışarıya karbondioksit çıkışı olur. Hem stoma hem de lensellerden su buharı çıkışı da gerçekleşir biliyorsunuz. Epidermis tek katlı bir hücre tabakasıdır. Dolayısıyla bu bölgeden de rahatlıkla gaz alışverişinin gerçekleşeceğini söyleyebiliriz. Yani sadece stoma ve lentisel açıklıklarından değil, aynı zamanda epidermis adını verdiğimiz hücrelerin zarından da gaz alışverişi stomalar kadar çok olmamakla beraber gerçekleşebilir diyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar 40. sorumuzun cevabı da Edirne oluyor.